Yiyelim içelim yüzelim'e hoş geldiniz. Ben Taha. Bu bölümde daha etkili nasıl yüzeriz üzerine konuşacağız. Bu çok fazla aldığım sorulardan bir tanesiydi. Master yüzücülerin bu soruya bayağı bir kafa yorduklarını da görüyorum. Ben de bu bölümde aslında daha evvelde ara ara konuştuğumuz noktaları bir toparlayıp böyle bir rehber niteliğinde belki farkındalık uyandırıcı yeni şeyler keşfetmenizi sağlayacak bir bölüm hazırlamak istedim. Podcast serimizde bu ikinci tek başıma olduğum bölüm. Çünkü şu anda konuklu bölümlerimiz çekemedik, yapamadık. Yani birazcık benim yoğunluğumdan. Bir de işte yarışların vesaire çok üst üste gelmesinden ayarlayamadık. Fakat yakın zamanda yine konuklu bölümler gelecek. Yani çok kısa zaman içerisinde, hatta haftaya bir iki tane çekeceğiz. Sonraki haftadan itibaren de sizler de ulaşmış olursunuz bu bölümlere. Gelelim bugünkü bölümümüze. Daha etkili nasıl yüzeriz? Yüzmenin öncelikle ben size mantığını anlatmak istiyorum. Çünkü bir master yüzücü için, yüzmeye yetişkinlik döneminde başlayan, yüzme sporuyla yetişkinlik döneminde tanışan birisi için yüzme aslında o güne kadar öğrendiği şeyleri suda uygulamasıyla devam ediyor. Yani şöyle düşünebilirsiniz, siz karada yaşayan bir canlısınız ve 30 yaşına kadar hep karada yaşamışsınız. Sonra 30 yaşından sonra suyun dinamiğini anlamaya çalışıyorsunuz ve elbette ki burada kara argümanlarını kullanarak bedeniniz orada hareket ediyor. Oysa ki su apayrı bir noktada. Hatta bazı noktalarda çok şaşırtıcı yerleri de var. Yani suda biz bir akış halinde oluyoruz. Aslında hiç hareket etmeden metrelerce yol alabilme şansına sahibiz. Fakat benim gördüğüm en büyük göze çarpan noktalardan bir tanesi, herkes hareket etmeye çalışıyor suyun içerisinde. Daha hızlı gidebilmek için, daha akıcı gidebilmek için belki de. Oysa o suyun akışını hissettiğiniz zaman her şeyin daha farklı anlaşıldığını, bedenen daha farklı bir yere geldiğinizi, yüzmenizin daha rahatladığını, daha verimli hale geldiğini hissedeceksiniz. Bu yüzden de ben size şu anda bunun biraz mantığını anlatacağım. Tabii bu anlattıklarım master yüzücüler için ya da yetişkinlik döneminde yüzme sporuyla tanışanlar için olacak. Bunu belki de eski yüzücüler zaten içselleştirmiş bir şekilde biliyorlardır. Yani onların tekrar bunları tekrar etmesine gerek yok ama böyle bir kafa açıcı bir kayıt olacağını düşünüyorum.
Şimdi aslında size bir soru sorarak başlayacağım ve gerçekten hani böyle adım adım gidelim. Çok basit noktalardan gidelim ve bunu kendi sporcularıma da soruyorum. Onlar bazen şaşırıyorlar ama sonra konu güzel bir yere geliyor. Şimdi yaptığımız sporun ismi ne? İlk sorum bu. Yüzme. Öyle değil mi? Herkes aynı yanıtı verdi. Peki, hangi cisim yüzer? Size bir örnek vereceğim. Bir tane bardak düşünelim ya da büyük bir kova ya da küvet düşünelim. Bir küvetin içerisinde. Yüzücülerin ayak vurmak için kullandığı ayak tahtaları oluyor ya, havuzlarda vardır. Bir tane onu koyalım küvetimizin üzerine. Dolayısıyla o suyun üzerinde kalacaktır. Bir de antrenmanda su içtiğimiz 1,5 litrelik yarıya kadar içilmiş su şişemizi koyalım. O da yarısı suyun içerisinde, yarısı suyun dışarısında olacak şekilde olacaktır. Bir de ağır bir cisim atalım, taş atalım. O taş da küvetimizin en dibine batacaktır. Şimdi bu üç cisimden hangisi yüzüyordur? Bunu şöyle bir kafanızda düşünmenizi istiyorum. Evet, ayak tahtası ve su şişesi yüzüyordur. Fakat taş batmıştır. Yani onun yüzme sporuyla bir ilişkisi yoktur. Yüzme eylemi suyun tam üzerinde olmaktadır. Yani suyun altında yüzme sporu icra edilemez. O yüzden de mesela duvardan itişlerimizde suyun altından gittiğimiz bir periyot olur. Yüzme sporunun içerisinde biliyorsunuz su altı hareketi olur. Örneğin serbest çıkış yaptınız. Dolfin ayak vuruşuyla beraber suyun üzerine çıktığınız periyot örneğin 15 metre ile sınırlandırılmıştır. Çünkü yüzme sporu suyun üzerinde olmamızı ister. Yoksa siz suyun altından o az sonra değineceğimiz streamline pozisyonundayken daha hızlı ve ileriye gidebilirsiniz. Ama yüzme sporu, yüzme sporunu korumak için sporcuyu suyun altından gitmemeye kural koyuyor. Suyun altından gidemezsin. Peki, şimdi bu iki tane materyale dönelim burada. Ayak tahtası suyun tam yüzeyine oturmuş vaziyetteyken su şişesi yarısına kadar suyun içinde, yarısına kadar suyun dışında. Şimdi bunlar yüzüyorlar. İkisi de yüzen cisim. Peki bunları hareket ettirdiğimizde hangisi daha akıcı bir şekilde hareket eder? Ayak tahtası mı? Yani suyun yüzeyinde olan ayak tahtası mı? Yoksa yarısı suyun içerisinde, yarısı suyun üstünde olan su şişesi mi? Yine burada da düşünmek için zaman veriyorum size.
Evet, ayak tahtası daha hızlı gidecektir. Nedeni de su şişesinin suyun içerisine dolu olan kısmı ilerlerken bir su kütlesiyle beraber gider. Ama ayak tahtasının suyun içerisine girme alanı daha dar olduğundan dolayı daha akıcı hale gelecektir. O yüzden suyun içerisinde hareket etmek istiyorsak suyun en üstüne doğru çıkmak zorundayız. Yüzmenin ana mantığı bu ve bütün biyomekanik kurallar, bütün beden eğitimi hareketleri yüzme esnasında sizin bu şekilde suyun üzerine çıkarmak için var. Bu sizin verimliliğinizi arttıracak olan bir faktör. Çünkü suyun altında daha yoğun bir tabaka var ve biz bu tabakayı ilerlemek, yani motorları kullanmak için, motoru çalıştırmak için kullanacağız. Nasıl yapacağız? İşte yüzme aslında bu dediğimiz suyun üzerinde durma hareketiyle başlıyor. Daha sonra biz buna kaba tabirle kol çekerek ve ayak vurarak motorlar ekliyoruz. Ve bu motorların da ideal ölçülerde bir su derinliğin içerisinde olması gerekiyor. Çünkü bunlar da suyun dışında olursa havanın direncini sıfır kabul edersek bizi ileriye götürmek için gerekli gücü sağlayamayacaktır. Yüzmenin temel mantığı bu. Ve kendinizi şöyle düşünebilirsiniz. Bir sörf tahtası gibi düşünebilirsiniz. Şimdi bedeniniz, hatta ona da girelim. Streamline pozisyonunda, yani eller üst üste başının üzerinde, dirseklerini uzattın, kollarını uzattın, parmak ucunda uzadın. Yani hani depar çıkış yaptıktan sonra suya girip o su altında olduğun temel yüzme pozisyonundan bahsediyorum. O kısımdayken aslında siz tam anlamıyla bir surfboard'una benziyorsunuz. Ve bu yüzmenin bileşenlerinden bir tanesi. Yani yüzmenin de bu arada parantez açayım, 4 tane bileşeni var. Suyun üzerinde durmak, işte streamline yapmak bununla eşdeğer olabilir. Kol çekişleri, ayak vuruşları ve nefes. Toplam 4 tane bileşene sahip yüzme eylemi. Şimdi surfboard'u olarak eğer ki bu surfboard'u ilerlerken burnu suyun içerisine biraz girerse, bu surfboard'unun en ön kısmı, burun kısmı suyun içerisine girerse ne olur? Suya takılır, öyle değil mi? Şey gibi düşünün. Kayak yapıyorsunuz ama kayağın burun kısmı hep karı toplayarak gidiyor. O kayak kayabilir mi? Kayamaz. Siz de suyun içerisinde olduğunuz müddetçe her zaman daha fazla dirence maruz kalacaksınız. O yüzden hep amacımız suyun en üstünde, mümkün mertebe en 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 üstünde olmanız olacaktır. Böylelikle sürtünmeyi azaltacaksınız. Fakat motorları çalıştırırken Mutlaka ve mutlaka suyun içerisinde uygun derinlikte, ayak vuruşunda da, kol çekişinde de bir yerlerde tutup bunu ilerleteceksiniz. Bütün yüzme stillerinin temel prensibi bu. Tabii kurbağalamada biraz işler değişiyor, biraz daha suyun içerisinde ele alınıyor ama yine de temel mantık bu. Bu bir şey, doğa kanunu yani, hani burada bizim yaptığımızda herhangi bir şey yok. Fizik kanunu. Bu fizik kanununu da uygulamanız gerekir. Yüzmenin ana mantığı budur. Onun dışında işte suyu ne kadar iyi çekersen, ayak vuruşlarını ne kadar etkili yaparsan o da artı kazanmış oluyor. Ama şöyle düşünün, sürtünmesi fazla bir sporcu çok fazla güç harcayarak yüzer. Çok fazla verimsiz yüzmeye sahiptir ve zaman kaybeder. Ama daha az enerjiyi kullanarak daha verimli ve daha hızlı yüzebilmek için sürtünmeyi azaltmak ana faktördür yani. Gelelim ikinci duruma. Yani yüzmenin mantığını anladıysanız hatta burayı bir toparlayayım. Yüzme sporu suyun en üzerinde olması gerekiyor kelime anlamıyla. Suyun içerisinde de ilerlemek için suyun en tepesine çıkmak gerekiyor. Suyun en tepesine çıkıp mümkün mertebe sürtünmeyi azaltmak gerekiyor. Kısaca böyle özetleyebilirim. Gelelim bu streamline pozisyonuna. Yani eller üst üste başının üzerinde, ayakların bitişik, öyle sıkı bir pozisyonda durduğun temel yüzme pozisyonuna. Akuatik postür dediğimiz bir şeye sahip olmanız gerekiyor burada da. Yani ip ince, sipsivri, mümkün mertebe az alan kaplayacak şekilde bir postüre sahip olmanız gerekiyor ve bütün yüzme stilleri ya da diğer anlamıyla teknikleri, kelebek olsun, sırt üstü olsun, kurbağalama olsun, serbest olsun, bunların hepsi streamline noktalarından geçer. Yani ellerini çok açıktan atarak yüzen bir sporcunun tekniğine bozuk deriz. Niye? Çünkü ellerin önde üst üste olduğu noktadan geçiyor olması lazım elinin pratik karşılığı. Yani oralardan bir yerden geçiyor olması lazım. Ama çok dışarıdan, dış yandan açıyorsa elini, oradan atıyorsa elbette ki bu tekniksel bir düzeltilmesi gereken nokta olarak düşünülebilir. O yüzden de akuatik postür bizim için çok önemli. Ve bu bazı insanlarda doğuştan gelen bir yatkınlık olabiliyor. İşte esnekliği ya da oradaki stabilizasyon, oradaki vücudunun duruşu çok çok iyi pozisyonda olabiliyor. Fakat bazı insanlarda bu olmuyor, bu yatkınlık, ama sonradan da kazanılabiliyor. Yani gerekli mobilite, gerekli esneklik, mobilizasyon çalışmaları yapılarak bunlara sahip de olunabiliyor. Ama bazen olmayabilirsiniz de sizler master yüzücü olarak. Bunun da önemi yok. Bu yüzmenize engel değil. Yani herkes yüzebilir.
Ama herkes çok da sürtünmeyi azaltarak yüzecek diye de bir kaide yok yani. Bunun için elinizden geleni yaparsınız ama bunlar yüzmenizi engelleyecek durumlar değil. O yüzden üzerine çalışmakta sadece fayda var. Olursa bunu geliştirebiliyorsanız, bunu geliştirmeye yeteneğiniz varsa tabii ki ayrı bir noktaya gidersiniz ama yeteneğiniz yoksa da yüzmeyi her zaman devam edersiniz. O yüzden de bizim için akuatik postür çok önemli. Bunun için kara antrenmanı yapmak, esnetmeler yapmak ve mobilizasyon çalışmaları yapmak, aynı zamanda tabii stabilizasyon çalışmaları da yapmak çok önemli oluyor. O yüzdendir ki diyoruz ki haftada 2 gün yüzüyorsanız mutlaka bir günü karaya ayırın en azından. 3 gün bir egzersiz yapın. Ya da haftada 3 yüzmeye çıktığınızda mutlaka mutlaka bir gün ya da 2 gün yanında kara antrenmanı olsun. Çünkü bu kara antrenmanın öneminden de bahsedeyim. Yine bir parantez açayım, kapatayım. Mesela siz bir master voleybolcu olsaydınız önce antrenör size ne yaptıracaktı? Karada işte vücut ağırlığıyla bir takım hareketler yaptırtacaktı, esnetmeler yaptırtacaktı vesaire vesaire. Antrenmanın yarım saati böyle olacaktı. Sonra sahayı kuracaktınız. Sahada o oyunu oynayacaktınız. İşte basketbol, voleybol, hangi sporu yapıyorsanız ya da futbol. Ama yüzmede böyle bir durum yok. Zaten mayoyla geliyorsunuz. Zaten bir saatiniz var. Kara antrenmanına alan kalması, yer kalması gerekiyor. O yüzden mutlaka ve mutlaka bunları antrenmanlarınızın içerisine sokmanızı tavsiye ederim kara antrenmanı olarak. Ve bu da sizin akuatik postürünüzün daha iyiye gitmesine, akuatik postürünüzün daha iyiye gitmesi de sudaki sürtünmeyi azaltmanıza, bu da sizin daha etkili bir şekilde yüzebilmenize, daha verimli bir şekilde yüzebilmenize yol açacaktır. Gelelim üçüncü basamak. Yani hem akuatik postür iyi durumda, hem yüzmenin mantığını artık anladığınız bir pozisyondasınız. Hareket kütüğünüzü, kütüphanenizi büyütmeniz, geliştirmeniz lazım. Yani suyun içerisinde her türlü hareketi yapabilmeniz lazım. Bunun zaten en basit kuralı şu ya. Serbest yüzebiliyorsun, sırt üstü de yüzeceksin. Sırt üstü yüzebiliyorsun, kurbağalamayı da öğreneceksin. Hocam ben sadece açık su yüzüyorum. Hocam ben sadece triatlon yapacağım. O yüzden sadece serbest yüzeyim diye bir şey söz konusu değil. Suyu tanımanız, suyu bilmeniz, suyu vücudunuzun bir parçası haline getirebilmeniz gerekiyor kendinizi bu anlamda geliştirebilmeniz için. O yüzden de buradaki hareket kütüphanemizi geliştirmeniz lazım. İşte sculling dediğimiz suyu hissetme hareketleri ya da çeşitli driller, kompleks ve karmaşık driller. Önce tabii basit drillerle başlayıp daha sonra bunları karmaşık drillere doğru götürdüğümüz bir antrenman içeriği her zaman daha etkili yüzmenizde rol oynayacaktır.
faydalı bir rol oynayacaktır. Tabii burada şöyle bir şey var. Bunlar yaparken sıkıcı olabilecek olan yerler. Çünkü zayıf karnınız olacak. Çünkü bir anda o hareketi ortaya çıkartamayacaksınız. Belki üzerine 10-15 dakika çalışacaksınız. Ve sonra bunların da karşılığını çok geç zamanda alacaksınız. Ama yüzme böyle bir spor. O yüzden yani 10 yaşına gelmiş <laughs> bir çocuk sporcu için çevrenizde illa vardır. Sen yüzme için geç kalmışsın sanki biraz derler. Ne kadar uzun vadeli çalışılırsa yüzmede, ki bütün sporlarda bence böyle, ki bence böyle değil yani okuduğumuz kitaplarda bilimsel olarak hani bilinen, görülen, bu anlamda ileri olan ekollerin uyguladığı şeyler bunlar. Ne kadar uzun vadeli plan yaparsak o kadar iyi bir pozisyona doğru evrilebiliyoruz. O yüzden de hareket kütüphanesini mutlaka geliştirin. Yani yapamadığınız ya da size abidik gubidik gelecek olan bütün hareketleri yapabilirsiniz. Burada bir parantez daha açayım. Bol parantezli konuşuyorum bugün ama işte hani konu böyle genel bir konu olunca çenem düştü demek ki. Mesela bizde şöyle bir kavram var. Hocam antrenman yapamıyorum, şehir dışındayım. Buradaki havuz da 12 metre. Tüh. Böyle bir pozisyonda cevabımız şu oluyor. Süper, gir suya, suda kal. Su hissiyatını kaybetme. Hani demiştim ya, karada yaşıyoruz zaten. Zaten yetişkinlik döneminizin büyük bir bölümüne kadar olan bölgede karada yaşadınız. Suyun mantığını kaybetmemek için, o su hissiyatını kaybetmemek için mutlaka suya girmenizi tavsiye ederim. Mutlaka. O yüzden suda su alıp sıçratmalar, scullingler, abidik gubidik hareketler, yani bunlar özellikle tırnak içinde abidik gubidik diyorum ama hani bazen biz oyun formunda oynattığımız sporculara komik gelen hareketler aslında onlar için çok büyük bir öğreti, ne derler? Bir öğreti oluyor. Evet, öğreti oluyor o hareketler. O yüzden ne kadar çok suyun içerisindeki hareket kabiliyetinizi, yetkinliğinizi, kütüphanenizi geliştirirseniz o kadar etkili ve verimli yüzeceksiniz yani. Ve gelelim işin aslında biraz da şu kısmına, sporcular tarafından, hatta benimle uzun zamandır çalışan sporcularımızda bile benzer şeyleri görüyorum, duyuyorum. Bu çok normal. Çünkü hani yeni başladığınız bir yerde bir mantık kurmak istersiniz ve o mantık da o ana kadarki bildiğiniz şeylerle kurarsınız yani. Fakat bazen o mantık bizim için çok basit ya da düz bir mantık olarak gelmekte.
Buradaki bu hani daha etkili yüzmek ya da daha hızlı yüzmek için en büyük yanılgı daha hızlı yüzerek daha hızlı yüzebileceğini zannetme yanılgısı oluyor. Yani diyor ki işte sporcumuz, 1.30 yüzüyorum 100 metreyi, 2 dakika içinde yüzerim, 10 tane 100 metre yaparım ve bunu rahatlıkla tamamlarım. Yani bir buçuk, 1.30'da gelirim, 30 saniye dinlenirim, her 2 dakikada başlarım. Böyle 10 tane 100 metre yüzerim. İkinci hafta ben bunu 1.55'e düşürürüm. Yani yine 1.30 gelirim, sonra bunu 1.55'e düşürürüm. Yani 25 saniye dinlenirim. Ve üçüncü hafta bunu 1.50'ye düşürürüm gibi böyle bir artikülasyon yapıyor. Ama bu doğru noktaya çıkmıyor işte antrenmanda. Çünkü bizim bazı haftalar, bazı dönemler yükleme dediğimiz dozu arttırdığımız dönemler oluyor. Fakat bunun ardından hemen dozu azalttığımız, işte kullanımı, yani kapasiteyi değil de kullanıma daha çok yöneldiğimiz, dinlenmeyi arttırdığımız, şiddeti arttırdığımız ama kapsamı düşürdüğümüz yerler oluyor. Bu dalgalanmalar organizmanızın daha iyi bir hale gelmesini sağlıyor. Çünkü yaptığımız antrenmanlar değil, yani tabii ki yaptığımız antrenmanlar önemli ama onun sahada bir karşılığı var zaten. Onu antrenörler yazıyor bir şekilde. Nasıl dinlendiğinizin önemi var. Eğer ki çok iyi yükleme yapılmış bir antrenman sonrasında yeteri kadar dinlenmediysen, o yaptığın yükleme sana aslında zor, pardon, sana yıkımı daha fazla olabiliyor. Şöyle düşünebilirsiniz. Antrenmanda kalorisel olarak söyleyeyim. 1000 kalori harcadınız ve sonrasında bunun yerine yeteri kadar elektrolit, su, tuz, protein, karbonhidrat, yağ koyamadınız. Bu organizma tekrar kendini toparlayıp rejenerasyon yapabilir mi? Yapamaz. Dolayısıyla da bu sizin için birike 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 yorgunluğa neden olur. O yüzden de yapılan yüklemeler değil, yani orada zaten net olduğumuz için değil diyorum. Yoksa o yükleme de tabii ki önemli. Ama asıl konu ne kadar iyi dinlenme yaptığın. Uykuna, yemeğine, suyuna, işte, kaslarının dinlenmesine, ne kadar iyi dinlenme yaptığın önemli. O yüzden şunu bilmenizde fayda var. Daha hızlı yüzerek daha hızlı yüzemeyiz. Yani özür dilerim, bu hatalı bir cümle oldu. Sürekli daha hızlı yüzmeye çalışarak daha hızlı yüzemeyiz. Antrenman argümanlarının içerisinde daha hızlı yüzmek var. Ama sürekli daha hızlı yüzerek daha hızlı yüzülmüyor. O yüzden de bu bahsettiğim Çalgılardan, çengelerden oluşan orkestrayı kurmanız gerekiyor. Yani sadece akustik gitarla, yani hızlı yüzerek büyük bir konser verilmez. İşte yüzmenin mantığını anlamış ve sürtünmeyi azaltmış bir zihinsel yapı içerisinde olmanız lazım. Bu bateri ise, akuatik postürünüzü iyi hale getirdiğiniz yerde bu bir elektro gitarsa, hareket kütüğünüzü, sahip olduğunuz hareket becerilerinizi arttırdıysanız, işte bu bir bas gitarsa, daha sonrasında diğer antrenman şeylerini de bir paket içerisinde koyalım. Burası da vokalse işte burada orkestra çıkar, bangır bangır müziğini yapar ve evine geri döner. Ama diğer türlü sadece hızlı yüzerek yüzülmüyor. Burada bir ne derler? Bir sürü bir şey var, bir yapı var, bir orkestra var ve siz de bu orkestrayı yönetmekle mükellefsiniz daha etkili yüzebilmek için. Çünkü yüzme bu kadar basit bir spor değil. Aynı zamanda yani daha hızlı yüzerek, hızlı yüzmek riskli de durumlar oluşturuyor. Yani hem sakatlık riski oluyor, dokuya fazla yük biniyor, kalbe daha fazla yük biniyor. Kalbinize yük bindirmeyin. Hep egzersiz nabız aralığında tutun diye buradan da nacizane bir tavsiyede bulunmak isterim. Yani çünkü özellikle master yüzücüler gaza gelebiliyorlar. Kendilerini çok iyi hissediyorlar. Çok iyi hissettikleri şeyi sürdürmek istiyorlar. Çok haklılar. Çok normal. Bizler de hani işi bilen insanlar bile duygusal olarak bazen tetiklendiği noktalarda benzer noktalara düşüyor. Bunların hepsi çok normal. Ama en azından hani bu yayınları yapan birisi olarak bizi de dinleyen, sözümüze güvenen insanlara, sizlere, değerli dinleyicilerimize böyle bir tavsiyelerde bulunmak istedim. Toparlarsam, yüzmenin mantığını anlayın ve suyun üzerine çıkın. Kendinizi bir surfboard gibi düşünün ve su altınızdan aksın. Kendinizi suda evinizde hissedin. Akuatik postürünüzü geliştirin. Hareket kütüphanenizi geliştirin. Sadece hızlı yüzerek yüzülmeyeceğinin bilincinde olun. Suyu vücudunuzun bir parçası haline getirin ve suda vücudunuzu hep ileri taşımaya, hep akışta kalmaya gayret gösterin. Benim bugün diyeceklerim bu kadar. Önümüzdeki hafta bir konuğumla ve yeni bir konuyla sizlerle tekrar birlikte olacağız. Bana yazabilirsiniz bu konuyla alakalı ya da çekilmesini istediğiniz bölümlerle alakalı, podcast bölümleriyle alakalı bana yazarsanız sevinirim. Çok güzel oluyor. Geçen hafta disiplin ve heyecan kaybolunca nasıl yüzeriz bölümümüz oldukça fazla dinlendi. Çok da güzel geri dönüşler aldım. Çok teşekkür ediyorum hepinize.
Umarım sürçülisan etmemişimdir. Ettiysem de benimle her zaman diyalog kurabilirsiniz. Önemli olan dünyada niyetler, iyi niyetler ve karşındakinin bunu hangi niyetle yapıp yapmadığıdır. Ben de bunu iyi niyetle yapıyorum. Dolayısıyla kafanıza takılan herhangi bir nokta olursa bana her zaman tahaengin@gmail.com'dan ya da Instagram üzerinden ulaşabilirsiniz. Oradaki adresim de Taha Engin. Görüşmek üzere. İyi günler.